Yeşiltepe Mahallesi'nde yaşayan Halil İbrahim Arslan, sorumlusu olduğu Millet İttifakı'nın seçim aracını düzenli olarak evinin yakınındaki Okan Sokağa park ettiğini anlattı. Arslan, park ettiği yerin karşısında bulunan Yeşil Meydan Camii cemaati tarafından aracı kaldırması için tehdit edildiğini ve baskı gördüğünü iddia etti.
Evimde 2-3 sokak şuralarda. Fakat mahallemizde yollar dar olduğu için yani malum aracım ben devamlı 2 yıldır 3 yıldır burada tutuyorum. Bakın başka araçlar da var. Bazen tır gelir. Bura müsait. Herkes aracını buraya bırakıyor. Bizim aracımız buradaydı. Seçimlerden dolayı aracı giydirince görmüş olduğunuz gibi bazı insanlar rahatsız oldular. Özellikle cami cemaatinden bir grup var. Holigan gibi bir şey onlarda. Şimdi bir gün aracı giydirdim. Neyse evime giderken Ahmet abi diye bir yakın tanıdığımız var. Dedi ki ya cami cemaatinden dedi bir grup dedi arabaya saldıracaklar bak dedi. Kıracaklar, yaracaklar, dikkat et dedi. Uyardı beni. Ben pek yani önemsemedim. Daha sonra ertesi gün şuradan geçerken cami cemaatinden, şimdi isim vermeyeyim, beni tehdit etti. Yani aracı buradan çek, illa çek buradan. Seçimlerden sonra görüşeceğiz diye. Ondan sonra aracımın silgeçlerini böyle kaldırıyorlar. Tehdit gibi yani, işaret verir gibi. Daha sonra işte araç caminin önünde polis arkadaşlara şikayet ediyorlar, emniyet güçlerimize. Caminin önünde çıkamıyoruz. Polisler geliyor, bakıyorlar araç burada. Aslı astar yok. Daha sonra tekrar gene rahatsız ediyorlar.
Cemaatle komşu olduklarını ve seçim sonrasında yine aynı mahallede birlikte yaşayacaklarını kaydeden Arslan, iktidarlar geçici, biz kalıcıyız dedi.
Karalamalarla şeyler yapmak istiyorlar. Şimdi yarın seçim bittikten sonra yüz yüze bakacağız. Yani gerek yok bunların. İktidarlar gelip geçici, biz burada kalacağız. Babamızın oğlu değil, bugün olur, yarın bu olur.